Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yeni bir Unturned videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kaçıncı bölümdeyiz lan?
Ee, ben de bilmiyorum. beş, beş olması lazım.
beş ya da herhalde beştir. Neyse işte sen de gel abi.
Tamam hadi gireyim. bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar. Bugün Unturned miydi? Ha, Minecraft diyecektim. Unturned'ın yeni bir bölümünde yine beraberiz. Yanımda Ataberk var.
Bunu bunu sana yapmaktan sıkılmadım abi. Her başladığında sana vuracağım. Bu arada bir şey diyeceğim.
De.
Yorumlarda gördüm. Ee, gel bir bin abi, şuna bin. Seni bir yere götüreceğim.
Bindim.
Galiba bir tane daha bu hızlı arabadan kaçırmışız.
Aynen ben de dediğinde duydum.
Herkes öyle diyor aynen.
Aynen. Ama o kadar da lazım olduğu şey olmadığı için ben dikkat etmemiştim ona ya.
E, sence alalım mı?
Sonuçta alalım ya, bulmuşken alalım.
Dur dur dur. Hazır e, gelmişken şu zombileri de halledelim abi.
Hani ben X P kasmak istiyorum.
Aynen X P kasalım.
Bir de şey abi, e, hani ben vuramıyorum diyordum ya, lag falan var galiba.
Hı.
O şey ya, ben şimdi Left four Dead'den alışmışım. Hani baltayı şöyle bir yere vurduğum zaman zombiyi alacak sanıyorum da tam nişan yerinin kafaya gelmesi gerekiyormuş.
Ha.
Onu fark ettim.
Öyle mi?
Aynen.
Ya zaten kafaya almıyorsan abi oynama falan. <laughs>
Abi şimdi Left four Dead'de öyle değil biliyorsundur. Hani vurunca her türlü alıyorsun zombiyi.
Tabi oğlum Left four Dead'de aynen. Her türlü şak diye. Onunla çok seksi.
İşte bunda öyle değil. Ben alışkanlık yapmışım orada.
Ya yok bunda da her türlü alıyorsun da şey lazım. Hani daha rahat alıyorsun en azından. Oo dizilmişler sana. Party hard. Koduk. Tamam.
Almaya çalışıyorum işte.
Şimdi skill'lerden ben Warrior'ı bir fullleyeyim abi.
Ben onu şey yapacağım aynen. Şu şeyi bir yapayım, dur dur.
iki yüz lazım şu an.
Benim X P şey kalmıştı herhalde aynen. Fullledim şeyi, enerjiyi.
Hah, helal tamam ben ben de bir kolay içeyim.
Şimdi full Warrior'a bende.
Ben ha
Bir de benimki laptop ya abi, böyle hani ekranı küçük.
ha.
Nişan yeri zor <laughs> gözüküyor bende. Zaten görünmez bir şey.
Kaç senin inç?
Benimki şey ya, e, on sekiz yok yirmi bir mi neydi? on sekiz ne ya? yirmi bir bir şeydi.
Ulan pislik küçük mü oluyor lan? Benimki yirmi bir buçuk. <laughs>
<laughs> Ya işte ne bileyim ama bana küçük geliyor yani, alışmamışım böyle.
Ben hayatımda yirmi bir inç laptop görmedim lan.
Şey şimdi öyle değil aslında biliyorum, ben plazmada oynuyordum yazın bilirsin.
Ha biliyorum, bir öküz.
İşte şimdi plazmada oynayınca birden böyle küçük geldi.
Ha doğrudur, ondan sonra küçük gelir.
Aynen ondan bir küçük geldi de. Yoksa büyük.
Ben niye hiç arrow kullanmıyorum ya? Ben az arrow kull- daha seksi oğlum, ben biraz aksiyon kat, bak bak bak. O pat. Oş.
Oo yeah, güzel.
Çok seksi. Bir dakika.
Araba nerede abi bize dediği?
Ee, onu bunu boşa. Asıl bizim araba nerede? O, o şurada değil mi? Onu da kaybetmeyelim de sonra mal gibi.
Yani arkada ben getireyim o zaman, bekle.
Aa bak burada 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 galiba bu.
Ney? Araba.
Şurada sanırım bu hızlı olan.
Geliyorum bekle.
Evet bu, hem de bunun rengi daha güzel. Bunu ben alayım.
Ya hayır ya, sen git kendine oğlum. Bana arıyorduk.
İyi peki ben ben pembe, hadi tamam. Ah bak.
Lan hiç bırakmıyorsun abi. Katana acayip hızlı vuruyor. Ver lan onu.
Oğlum bunun rengi çok güzel ama ya.
Araba. Benim de hoşuma gitti. Dur şurada benzin şeyleri vardı, alayım da.
Sen onları hallet, ben zombileri hallediyorum.
Hatta arabayı götüreyim oraya.
Skill'lerden o yüz otuz güzel. Anam ah tamam güzel. Bu ne oğlum, ne ne hızlı ee, susadım lan.
Bayağı hızlıymış lan. Neredeydi o benzin yeri? Ha burası.
Ne kadar hızlı susuyorum ben. Şey nerede lan sus? Ha kantin. Tamam güzel full.
Şunları da bir klot yapacağım ben ya.
O şeyleri, klotların hepsini e, hani bandaj falan yapma. Onlardan yatak yapılıyormuş. Yatak lazım olacak bize.
Şu an bandaj yaptım ama canım az da abi. yüzde elli sekiz yani.
Tamam tamam o zaman yap tabi de.
Biraz can lazım bana.
Hani ek olarak bulursan diyorum.
Ha tamam.
Hepsini şey yapma.
Arabamın altında zombi var abi. <laughs> Hani ezilmiş gibi duruyor da.
Arabanın altında. E, ez abi direkt ez.
Değişik. Ölüsünün üstünden geçmişim.
Oh. Şimdi bir dakika ben. Skill'ler yüz elli dört. Hadi biraz daha zombi.
Burada şey yok mu abi?
Oh.
Hani şu benzin kutularını dolduracağımız şey.
Oo, hiç bilmiyorum ama böyle bir yerde olması lazım. Vardır abi. Hani böyle bir şehir olsa benzinlik niye olmasın?
Bulamadım da. Aynen doğru yani işte. Ben de o yüzden.
Var var vardır, her türlü vardır da biraz ara yani etrafı. O değil de şu an başımın etrafında küçücük bir sinek uçuyor.
İyi bir bakayım.
Sinir oluyorum ben bunlara. Küçücük kelebeğimsi.
Lan. Ben bununla benzin doldurdum hala yüzde yedi ya. Bir dakika. Ha şimdi arttı.
Aa, karjack. Aa, patates kızartması buldum ama ondan önce. Aa, dildo da buldum, onu boşver. Oh, çili falan filan. Şimdi bir yemek yiyeyim ben. Şöyle. Hah. Oğlum bir tamir tamir aleti bulamadık lan. Aa bak burada benzinlik.
Nerede?
Burada.
Dur geliyorum.
<laughs> Nerede burada? Ne güzel söylüyorum değil mi?
Yok seni görüyorum zaten de. Ne oldu lan?
Ha doğru.
Araba sıkıştı bende. Bir şey oldu.
Dur kurtarız. Karjack var bende.
Ha tamam şimdi çıktı.
Gel bana doğru abi. Gas station bak.
Geliyorum.
Acaba bunları böyle durmadan vursam patlar mı? Ama o kadar oyunun geliştiğini sanmıyorum.
Benim bildiğim patlamıyor ama emin de değilim.
<laughs> Anam Ezcan, korktum lan, zıpladım.
<laughs>
Aha. Oğlum ne güzel lan, dolu zombi var. Kaçta?
Koru beni kanki, koru.
Aa iki yüz on sekiz olmuş lan. Abi süper.
Ney?
Warrior'ı fullledim.
Ha X P mi? Oha be abi.
<laughs> Warrior'ı fullledim. Endurance'ı fullledim. Survival'ı fullledim.
Arkanda zombi zombi.
Ananı. <laughs> Craft, Craftsman'i fullledim.
<laughs> Spawn oldu.
Abi bak Craftsman'i fullledim. Bir de Immunity var ya, Immunity can. O da bir. Yani bir tane şey var onda da.
Hani ben War-, e, Warrior'dan sonra onu şey yapacağım. Fullleyeceğim ya.
O lazım, daha az can gidiyor abi. Çok işe yarıyor.
Aynen işte lazım. Şu an canım yüzde elli sekiz mesela.
Ben biraz daha şey bulayım da zombi. Kardeşlerim. Aha bak şurada. Şuraya kıra, kırabiliyor muyuz acaba? Zombi kardeş sen oradan beni nasıl görmüyorsun?
Bana da bırak abi biraz zombi abi, sen acayip kastın ya. Ben mal gibi geziniyorum.
Haha. Ben bayağı kastım lan, ne güzel.
Evet bayağı. Bir de baltayı sevmiyorum abi. Çok ağır vuruyor ya. Ben yapamıyorum.
Katana bulacağız oğlum sana. Bak ba aa, bak yorumlarda şey yazanları görüyorum. Hammer. Görüyor musun onları? Hani hammer al en iyisi diye.
Ha ha gördüm.
Heh bak onu sana söyleyeyim.
Aynen.
Hammer'la bu aynı. Katana aynı vuruyor. Tamam mı?
Hı.
Hani hammer'la ama katana çok daha hızlı.
Ama kata daha hızlı.
Hammer yarım oh, öküz gibi indiriyor.
Aynen aynen.
Ve daha çok yer kaplıyor envanterde. Hani daha çok yer kaplıyor dedim.
Ya senin zaten elindeki bayağı hızlı abi. Ben bir tane vurana kadar sen üç tane indiriyorsun.
Aynen benimki süper. Bak bak bak.
Acayip hızlı.
Ben de kazma kullanacağım ya. Kazma daha iyi baltadan. Benim için.
Öyle mi?
Ya daha hızlı vuruyor abi. Ne bileyim, balta çok ağır geliyor bana.
Ha tamam. Po- abi.
Büyük ihtimal balta daha iyi şey damage olarak yüksek vuruyordur da.
Ha aynen de. Gel o zaman buradan gidelim, daha bir şey kalmadı.
Tamam, sen arabaya bin, ben de benim arabayı alıp geleyim.
Araba nerede abi benim? Aa dur dur dur. Kuleye bakayım, kuleye. Şuradan. Kulede ne çıkar? Tahmin et.
Güzel şeyler çıkacağından eminim.
Red Dot Sight çıkacak. Çıkma. Oo, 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 oo. Benim üstümdeki şeyden e, Army bilmem ne, Army Army bilmem ne. Ne diyorum lan ben? Bir şeyler bir şeyler vardı ya. Ondan var. İstiyorsan gel al. Hani zırhlı.
Tamam bekle geliyorum da abi ben acıkmışım ve acayip susamışım.
Yalnız sakın gelme, dur. Merdivende sıkışmayalım. Sıkışılıyor mu onu da bilmiyorum da. Lan kodumun sineği ya. <laughs> Sen al abi, ben bekliyorum.
Tamam tamam. Bir de ben denize şey yapacağım.
Şuraya biraz daha bakayım.
Gideceğim ya.
Denize şey yapacağım ne? İşeyeceğim gibi.
Ee, kantini dolduracağım anla işte ya. <laughs> Konuşamıyorum.
Ha tamam. Aha orange juice buldum. Baş... Açıl lan, açılmıyor.
O dile biz bu merdiven işini çözdük ha. Rahat rahat inip çıkıyorum ben artık.
A, tabi lan ben de. Aa kola varmış, tamam.
Vallahi çözdüm yani.
Hadi gidiyor lan. Hah.
Bu arabayı nereden çıkaracağım? Yandan çıkış falan mı?
<laughs> O sana kalmış.
Dur bakayım, yanda çıkış vardır herhalde.
Aa, öptük tamam.
Varmış.
Ama seninki daha güzel.
Bekle şu su kenarında bir dursana abi.
Pislik ya. Adamın arabası çok güzel. Anam anam anam.
Bunun rengi ne abi? Gri mi mavi mi anlamadım ki.
Ma buz mavisi.
Abi bayağı havalı bir rengi var.
Ya. Tabi lan buz mavisi işte. Çok havalı, çok seksi.
Şunu bir içeyim.
Bu arada bana şey diyorlar abi, onu da söyleyeyim. Ee, gece görüşü gözlüğü taksana diyorlar da ben takmayı sevmiyorum çünkü aşırı canlı. Bak abi çok gözüm, acayip gözümü alıyor.
Evet çok değişik. Ben de beğenmiyorum.
Çok gözümü alıyor. Yani o yüzden kullanmıyorum arkadaşlar. Ona şey yapmayın.
Hadi gidelim şeye, tarlaya gidelim acil.
Baksana.
Bayağı acıktım ben. Ölmek istemiyorum.
Oğlum bende yemek var lan, in. Gel.
Ha, ver ver. yüzde altmış açtım abi. Alt, altmış bir yani.
Sana şöyle bir patates kızartması atayım diyecektim de bende de yokmuş. Bu neymiş bu? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ah salata al. Salata. Böyle güzel beslen.
Oo hıyar alırım. Hıyardan alırım bir dal.
Tabi oğlum güzel besleneceksin.
Patates varsa o da olur.
Başka açlığın ne kadar?
Açtım işte yüzde altmış iki oldu.
Oo dur al bunu da.
Artıyor yani şimdi altmış birdi daha demin.
Bir tane daha attım, daha ihtiyacın olursa şey yaparız.
Dur bakayım nereye geldi lan bu attığın şey.
Pembe araç da çok seksi lan. <laughs> Ama seninki çok... Oha uçtum lan.
O drift mi yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun lan?
Oo beni biliyorsun oğlum, ben ulusal ee, yarışçıyım. An
O bayağı indirdi. Bayağı bayağı. Oo tamam tamam doyurdu lan. Ne verdin sen bana?
<laughs> Bilmiyorum ki.
yüzde on ikiye geldi yemin ediyorum.
İyi, iyi gel hadi. Hadi.
elli falan düşürdü. Hadi.
Konvoy yapıyoruz. Yalnız farını açacağım mı abi?
Nasıl? Ha tamam. Ben de onu şu an bulmaya çalışıyordum.
<laughs> Gel. Yalnız biz neredeydik? Abi biz bir dakika. Burada army mi var? Evet lan. Ordu var burada. Ay, ordu diyorum. Kamp yok. Ya ben kendi kendime salak gibi yine konuşuyorum.
Ha bak kamp demişken şey dediler bir de ya. Kamp ateşi falan yapın demişler.
Ha.
Yapılışını biliyor musun?
Kamp ateşi nasıl yapılıyor? Ya şu an hemen önümde telefon açık, oradan şey yapardım da. Gel abi hazır buraya da bakalım.
Uah, tamam.
Şu arkadaki zombileri bırak, sen içeri gir. Bırak abi.
Ha, ta onlar senin, tamam. Ben direkt kulelere çıkacağım.
Gelin lan.
Kulelerde acayip seksi şeyler oluyor biliyorsun.
Bunlar bir de askeri ya, zor ölüyorlar. İki headshot atıyorum.
Hala aynen iki tane headshot atıyorum ben de. Hala arm şey full olduğuna rağmen tekte alınmıyor demek ki.
Aynen ben. O yüzden Warrior'ı şey yapacağım ben ya.
Oo, alırım bir daha. Anamı korktum lan. Tamam. Artı on experience ne güzel lan. Şurada ne var? Bu ne bu?
Ben diğer köşelere bakacağım, bir de kulelere bakacağım abi.
Tamam bir de anam. Oo, nasıl gördüm lan onu? İyi tamam. Şimdi
Oo bir zombi gel buraya gel. Alırım bir.
ilaç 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 antibiyotik güzel. Bunu içelim.
Aynen abi on X P veriyor lan baya.
Ha bir dakika, painkiller de içeyim. Ana antibiyotik zaten can da dolduruyorum. Ulan painkiller'ın boşu painkiller painkiller'ın boşu boşuna gitti ya. Kanka o değil de şu an önümde şey var. Ee, hani dedim ya Unturned crafting recipe'leri var. Gösteren telefon uygulaması var. Reklam olarak size uygun bayanlar gösteriliyor.
<laughs>
Çok seviyorum ben bu reklamları. Oo bak ikinci güzelmiş lan. <laughs>
Ben bir kuleyi aldım abi. Diğer kuleye gidiyorum.
Güzel. Ben de bir tanesine baktım, hiçbir bok almadım ama. Öyle çok şey yok. Beni eee, tahrik eden, beni öyle tatmin eden çok şey yok.
Ben de çok yer olduğu için hiç bakmadan alıyorum hatta.
Yanlışlıkla tahrik dedim daha demin, çaktırma.
Fark ettim de ben de çaktırmayayım dedim. Söylemiş oldun ama.
<laughs> Olsun. Ben immunity o yüz yirmi X P var. Tamam. Immunity iki oldu benim.
İyi. Benim de Warrior son kaldı. iki yüz puan gerekiyor yani X P.
Güzel güzel.
Bayağı güçlendim yani şu an şahsen.
Burada ne var?
Bana kata bul ya vallahi bak sinirim bozuldu ya.
Ne bulayım?
Kateri-, Katarina ne ya? LoL'den kaldı.
Katarina adam LoL'a sardı.
Şey <laughs> ağzından şey kaldı.
<laughs>
Ee, neydi lan elindeki? Katana ha.
Katana katana. Katarina.
Dilim, dilim dönme. Katarina dedim ya. Bu neymiş?
Ah.
Al.
Ben kulelere baktım abi. İki kuleye baktım. İkisinden de hiçbir şey almadım. Öyle gereksiz. Ya artık artık zengin zengin takıldığımız için abi.
Allah ben doldurdum ya. Yer çok. Harbi ha. İlk defa bu kadar iyi oynuyorum.
<laughs> Ben nesin oğlum falan. <laughs> Şimdi
Sayende öğreniyorum. Bir bok bildiğim yok. Cidden hiçbir şey bilmiyorum abi ya.
nasıl yatıyorduk yere? Aha. Aha, sleeping bag buldum lan.
İşte.
Budur be.
Al işte yine buldu ya.
<laughs> Tamam, T N T T N T'yi de aldım.
Şey oluyormuş bak hani o yat, em, düşmüş tank vardı ya, görmüştük.
Evet.
Onu şeyle galiba o C dörtlerle falan patlatılıyormuş hani bir şeyler denildi ama doğru mu?
Yok la yok, şeymiş o. Ee, bütün bak. Bu map'teki bütün arabaları patlatınca bir şey geliyormuş abi sana.
Hı hı.
Ee, bir başarım geliyormuş ve askeri yani tam burada. Tam burada mı onu bilmiyorum da burada dediler. Şey spawnlanıyor.
E?
O ondan bir tane normal olarak spawnlanıyormuş.
Ya.
Hani benim bilgim bu fakat ben onu evet fakat ben bunu spawnlanması için öyle bir şey yapmam.
Map'teki bütün arabaları mı yapacağız ama? Ben de yapmam <laughs> abi, ne o öyle ya.
Yani hızlı arabalar varken öyle yavaş olan, gerçi yavaş mı bilmiyorum ama öyle bir şey yavaştır yani muhtemelen.
Ya aslında o bir de nasıl bir şey biliyor musun? Öyle hani altı kişi falan oynuyorsan süper de.
Aynen abi, altı kişi oynanıyorsa mantıklı da.
Aynen, şimdi iki kişi içinde bir tank.
Hani normal oradan alabiliyorsa onu orada alabilseydik çok güzeldi ama alamıyorsak da şeyin hani zorlamanın alemi yok. Bu arada ben şunu doldurayım, burada da benzin varmış.
Yani. O değil de benim enerji yine hızlı bitti ya. Ama hızlı da doluyor yani bir yandan. Ama çok da hızlı bitmiyor ya.
Allah yok yok, çok hızlı bitmiyor.
Bilmiyorum.
İlkine göre, ilkini hatırlıyor mu böyle?
Çok. Aynen, ilkine göre bayağı fark var.
Bir ha on dokuz sekiz yedi falan böyle.
Aynen.
Hadi gel.
Şu an yüzde otuz bir sabit.
Al işte.
otuz üç oldu, tamam, artıyor. <laughs>
<laughs> Gel abi gel. Hadi yarışıyor. Dur dur dur, yarışacağız lan gel.
Yok abi, ben yolu bilmiyorum, seni takip ediyorum.
Fast and Aa dur dur dur.
Oo, alırım bir tanesini bırak, bir tane.
Oo alırım bir dal. Al. Ah.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
<laughs> Gel Fast and Furious gel.
<laughs> Yere yatmış.
Yok yok, Fast and ne olsun? Hızlı ve hızlı ve Unturned gel.
Aynen, hızlı ve Unturned.
Hadi hızlı ve Unturned yapıyoruz bugün. Oğlum sen benden öne geçtin ama olmuyor.
Fark ettim, bir dakika, şu an eşitlemeye çalışıyorum.
Bir dakika şöyle.
Tamam oldu.
Tamam bir dakika bekle, ben de bir dışarıdan bakayım. Buradaki Oğlum bak yine öne geldim.
Düz mü gideceğiz abi? Nereye gidiyoruz ben anlamadım.
Buradaki karı olasım geldi lan, böyle elini sallıyor pat yapıyor ya, böyle indiriyor.
Dur bakayım. O zaman biraz seni öne alalım.
Aynen al abi sen beni biraz öne.
Tamam mı?
Çok azıcık, tamam kendini çok azıcık al.
Ya aman bundan da bir şey olmaz ya.
İyi peki, hazır mısın? Bak. Sen beni ta...
Nereye gideceğiz? Düz mü?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Dümdüz git abi.
Tamam hadi, ben nereye gideceğim bilmiyorum valla, düz.
Dümdüz git anasını satayım hadi.
Aynen.
üç iki bir dakika. iki deyince lan neyse dur.
Allah kalktım ben oğlum ya, ne yapıyorsun ya? Dur dur.
Dur üç. Gel benimle aynı hizaya. üç iki bir. Aa, tamam başla. Yolu takip et abi sen direkt.
Herhalde düz gel, düz.
Abi sen direkt düz arkamdasın değil mi?
Bilmiyorum ki şu an sen benim arkamdasın. Ben.
Sen benim arkamdasın lan.
Ben de de sen benim arkamdasın. Oha bana vurdun abi.
Ciddi misin sen?
Neredeyim lan? Takla attım, ne yapıyorsun?
Aa, ben zombi eziyorum.
Neyse dur, ben zombi keseceğim.
Tamam.
Ah.
Ciddi misin?
Vallahi.
O zaman hızlı ve Unturned'ün kazananı benim bu sefer.
Vallahi bende de ben öndeydim abi, bilmiyorum yani. O tamamen server'la alakalı.
Ciddi misin lan?
Cidden lan, niye yalan atayım?
Vay anasını satayım.
O şey ya, biliyor musun? Nasıl diyeyim, internetle alakalı bir şey aslında, server'la.
E, host bende olduğuna göre gerçekte ben öndeydim. Ha ha ha.
O da beni ilgilendirmiyor. Benim de T T Net'in şeyine uğradım.
Ha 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 ha. T T Net'in şeyini vur.
Tacizine uğradım. <laughs>
T T Net'te bir aylık mı ne adil kullanım kalkmış diyorlar. Doğru mu lan?
Vallahi benimki şey abi, full altı, altıdan yukarı aşağı gitmiyor. Sabit altı yani, hiçbir şey olmuyor.
O nasıl oluyor lan öyle?
Bilmiyorum, adil kota yok ama hızlı da değil.
Sabit var mı? Benim yirmi beş megabit internet anasını satayım ama yirmi beş megabit elli gigabayt kullanınca ki Wolf, abi Wolfenstein satın aldım Steam'den.
üçe düşüyor.
Oyunu indireceğim diye böyle tatilden gelene, hani tatili bekledim. O eve gideyim de şöyle bir oyunu bir şey indireyim diye. Eve bir geldim anasını satayım. Oyun kaç gigabayt biliyor musun? kırk.
Oha be, oha.
Benim elli gigabayt kotam var. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz diye dedim. Oğlum bu nasıl bir şeydir ya?
Abi bir şey diyeceğim. Ee, kızma da bir gelir misin dışarı?
Hı. Bir dakika geliyorum. Buyur.
Acil gel, büyük bir mallık yaptım.
Ne oldu?
Arabaya bakar mısın abi?
Hallederiz be abicim, sıkıntı yok.
Çıkaramadım, bir yardım etsene.
Şş, sen bana bırak abi, sen bana bırak.
Şöyle içsek misek düşer mi?
Sen bana bırak diyordum da havala yani bana bırakma çünkü ben Carjack'i yere atmışım. <laughs> Dur, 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 dur.
Allah dur, bende var mı?
Bekle, bekle, bekle. Sakin. Varsa da kullanma. Bak.
Şey yap, vur, arabayla vursana düşer öyle.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Biraz fantezi yaşayalım.
Ay benim anlamadım, oraya nasıl öyle çıktı, ben onu anlayamadım ya.
Are you ready? I'm coming.
Şurada bir çikolata var, dur.
Oo. Oha ben lan ben uçtum.
Sen sen kaldın bu sefer.
Anasını oha.
Abi ikisi kaldı, ne yaptın abi?
Arabalar çiftleşiyor yemin ediyorum.
<laughs>
Lan senin araban ya başlarım ya.
Dur dur, belki benimki iner, bekle bakayım.
Ananı. Ha lan zombi kardeş. Abi bu nasıl bir şeydir?
Abi sıkıştı galiba, ikisi de sıkıştı ya.
Ya bu nasıl bir görüntüdür? Bir dakika ben bunu screenshot alayım. Aldım. Abi bu nasıl bir görüntüdür?
Abi ben de anlam, bu ne abi ya? Dur şu arabayla vuracağım.
Ya bu nedir abi?
Şuna bir benzin şey yapalım.
Bu... Ya bu nedir abi? <laughs> Cidden bu ne anasını satayım.
<laughs> Abi nasıl becerdin? Arkadan niye vurmuyorsun sen? Direkt önden girdin.
Oğlum önden vurursam işte önden arkaya doğru uçar dedim. Arkadan nasıl vurayım ben ona?
Bir şey var mı sende? Bekle, benzin varsa şu arabaya doldur, vuralım arkadan.
Öyle yapalım da ben bir de şey yapacağım. Carjack bu- bulayım.
Tamam şu arabaya doldur, ben düşürmeye çalışacağım.
Buyur abi, sıkıntı yok dedik, ağzına sıçtık arabanın.
Harbi diyorum. Mahvettin yani. Ama halledeceğim, bekle bekle. İkisini de alacağım şimdi.
Bir dakika ben de Carjack arıyorum. Buralarda elbet vardır. Araba tamircisi vardır abi bir şehirde, olmazsa yani. Böyle şehir şehir olmaz anasını satayım. Aa burada şey var.
Ne?
Köprü köprü.
Araba kendi kendine taklatıyor ya. Bir dakika şu zombiyi de öldüreyim.
Anam zombi kardeş. Öyle birden gelme. Oba immunity son kaldı. iki yüz elli istiyor. Anam. Oğlum ben ne kadar hızlı kasıyorum lan.
Lan vurdum, yerinden kıpırdamadı araba. Biraz hızlı vurayım, bekle. Sıkışmasınlar abi ya. on numara rengi var bu arabanın.
Sen merak etme dur. Aa burada polis arabası var ama o şey kadar hızlı değil. Bekle ben Carjack bulmaya geldim diyeceğim, başka bir şey bulup geleceğim anasını satayım.
Ben düşüremeyeceğim galiba.
Bak.
Araba hareket etmiyor şu an yerin.
Carjack ananı. Carjack almaya bulmaya geldim. Carjack hariç her şeyi bulurum ben. Carjack mi diye okunuyor onu da bilmiyorum gerçi. J
Jack ben de tam <laughs> bilmiyorum ya.
Jack olması yok Jack ya neyse. İkisinden biri işte, hangisini anlıyorsanız.
Yok abi yerinden kıpırdamıyor ya.
Ciddi misin?
Nasıl bir nasıl vurdun sen abi? Araba hareket etmiyor.
Abi çok sevdiğim bir şapka var burada ama almayacağım. Şey çiftçi şapkası böyle hani kovboy şapkası gibi.
Ya ben de gelip seninle arayacağım ya. Bu arabaları ne yapacağız? Kalacak mı böyle?
Bir dakika bir dakika bir dakika benim üstümdeki hangi armor'da bir dakika. Onlar kalacak, yapacak bir şey yok da. Forest armor.
Ya of. Neyse hadi.
Tamam bunu o zaman.
Bu arada biraz e, şey olmuş.
Ha.
beş on dakikaya bitirelim yani.
Tamam tamam bitiririz.
Bu neymiş?
Şuradan içeri gireyim.
Kupaymış lan şey, bandaj sandım.
Evet, içeride ne var? Zombi var. Başka ne var? Giysi var.
Bana bırak, bana bırak. Sen kalsın, bana bırak.
Tamam, çabuk gel. Burada bir tane var, onu sana bıraktım. Ama beni yemeye çalışırsa bunlar.
Tamam.
Ki yemeye çalışıyor.
Geldim geldim ya.
Anam önüme çıktı abi, yapacak bir şey yok, saldırdı baya. Bir tanesini aldım, bir tane daha var ama.
Ben Abi bir tanesini aldım, yerde giden vardı.
Aha o oklar alırım bir dal. Şöyle. Tamam. Bak gel abi.
Dur şunlardan klot yapacağım ya.
Bak burada, bak burada. Aha geliyor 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 geliyor.
Ha gel, orada mı? Hala var mı?
Aha. Sen onu hallet. Ee, şimdi bir dakika ben bir...
O değil de bu nişan yeri kafaya gelince tekliyor ya, bunu öğrenmem iyi oldu ya. Mal gibi diğer, <laughs> diğer türlü çok salakça hareketler yapıyordum ya.
Oğlum. <laughs> Hiç mi Walking Dead izlemedin lan?
Yok izledim de vallahi bilmiyorum abi. Öyle büyük bir mallık yapmamın sebebini ben de bilmiyorum.
<laughs> Üst katta bir de bir şey yok. Tamam, burada bir şey yok. Tı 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 tı.
Sende şey var mı ya böyle e, can çoğaltan vitamin?
Can çoğaltan vitamin. Wow, bende aa, var bayağı bir hem de var galiba.
Ya hap işte, ne an neyse ne işte ya.
Morfin dolu dolu var.
Versene ya.
Neredesin?
Arkandayım bak.
Arkandayım diyor, önden çıkıyor. Bekle. Ee, can çoğaltan şöyle vereyim. Canın kaç senin?
yüzde altmış şu an.
Tamam, onu bir kullan, kaç olacak söyle.
Deneyeyim bakayım. Şu an artıyor. Bir de şu ışıklı şeylere, çubukları atacağım suya bakayım yanıyor mu?
Anam. Nasıl oldu? Aa, oha çok güzel oldu lan.
Hafif, hafif bir yanma var bak bak görüyorsun. Çok az ama.
Aynen aynen çok güzel oldu. Bir de buraya atsana varsa da.
Havalı oldu. Var var, sarı var bir de. Şuraya mı?
Ha, at buraya. Oo.
Oo yeah, kamp ateşi gibi bir şey oldu.
Ben taparım buna. Ben buna taparım. Yerim lan ben bunu.
Çok güzel oldu ya.
<laughs> Çok güzel lan. Çok seksi.
Ben niye vuramıyorum lan? Ha.
Abi o değil de bu nasıl bir kan sıçraması, tövbe. Neyse efendim. Bir dakika. Kaç oldu canın?
Bende şey varmış kanka bak, beş tane ok var, al istiyorsan.
Yolla. Canın kaç senin?
Benim yüzde yetmiş oldu ya. yirmi çoğal, değil mi? elli idi galiba aynen. elli mi altmış mıydı neydi bilmiyorum.
Al o zaman bir tane daha. Bunu da ben kullanayım.
Bakayım bu.
Tamam. O zaman canlarımız benim kaç olacak? Aa yok lan, on çoğaltıyormuş.
Aynen on çoğaltıyor. Ben de şu an fark ettim.
Bir dakika, adrenalin de var. Al bunu da. Bak bir tane daha attım.
Bandaj yaptım bir tane de.
Bandajı kullanma şimdi, bunu kullan. Bu ne? Can can. Şimdi efendim gel buradan gidelim. Abi arabaları ne yapacağız?
İşte ben de sana soruyorum ya, ben ben de bilmiyorum yani, kaldılar.
Arabalar mal gibi <laughs> kaldı orada.
Hayır benim anlamadım, sen nasıl başardın onu abi ya?
Ya abi o özel yetenek gerektiriyor.
Sen dedin sorun yok dedin, iki sorun çıkardın.
<laughs> Cidden lan. Dur bir dakika, bir daha bakacağım. Rope ne işe yarıyor bilmediğim için almayayım ama kesin bir işe yarıyordur. Bir dakika bu Abi dur dur. Ha, yanan polis arabasıyla hiç dalmayacağım oraya. Tam alev alır falan, bütün arabalar patlar.
Orada şey var ya bak, ağır bir araba vardı ya işte, sen dene bir de. Şimdi host senin üzerine ya, belki ben vurdum bir şey olmadı da.
Şşş, tamam sıkıntı yok, merak etme sen.
E, tabii tabii, o en son dediğinde o lafı görmüştük sıkıntıyı.
<laughs>
Şimdi onu da sıkıştırırsın, ben senden beklerim yani.
Dur ben başka şuradaki pembe arabayla çarpayım oraya.
Patlamasın bak canı.
Oba da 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 da. Yerinden oynamadı ve pembe arabada. Oha!
Takla yalnız ters durdu diğer araba.
Oha!
Ne yaptın abi ya?
Abi!
O şimdi hepsini yiyecek.
<laughs> Bu ne lan? Anasını satayım, bu nasıl bir an?
Evin çatısına çıktım abi.
Abi!
Beni buradan bir şey resim alsana, resim çek.
<laughs> Gel bakma, gel. Bak bana.
Alttan çekseydin daha havalı olabilirdi.
<laughs> Öyle de bağlayayım. Bu nasıl bir poz?
Yolla bunları bana, yolla.
Dur abi dur. <laughs> Sen de beni çek. Ulan fotoğraf çekiyoruz anasını.
Tamam tamam.
Anam aşağı düştüm.
Abi bir daha çatıya çıkamayız yani. Bunu düşeceğiz.
Doğru, her zaman çıkılmıyor. Anasını satayım, ben çıkamıyorum. Dur şöyle. O. Bak. Heh dur. Tamam. Çek. Ah.
Çektim.
Çek beni. Tamam, bir de böyle çek. <laughs>
<laughs> Çektim.
Asasinler falan böyle. Anam. Ne güzel lan.
Yalnız biz harbi arabasız kaldık, biliyor musun bilmiyorum da.
Dur dur ben bunları halledeyim, ondan sonra videoyu bitiririz. Bak şimdi bak. Sıkıntı yok oğlum. Ben varken burada.
Şu beyaza vursan özellikle benimki çok lazım ya.
Şşş, sıkı... Buz oğlum o, buz mavisi, buz mavisi, terbiyesiz.
İşte beyaz gibi görünüyor, ne bileyim.
Bak şimdi bak. Oo. Buradan vurayım da buradan daha nereye? Abi
Oradan vursan bir şey olmaz, eve girer yani.
Aykut lütfen buna bakma. <laughs> Aykut bakma.
Aslında birini kaldırsak yeter abi ya, ikisine.
Aykut şu an olan şeyi görmeni istemiyor.
Ne oldu ki?
<laughs> Bak istiyorsan.
Şunu bir alayım lan.
Pembe arabada gitti.
Lan abi ne yaptın? Hiç çıkmaz şimdi bu.
<laughs> Abi dur.
Şu mavi, bir dakika, maviyi kullansan aynen. Bütün arabaları iç içe şey yaptın yani.
Bak tek sorun, ay tek şu an şansımız Carjack ya da çık oradan.
Bu. Ya da öyle vurup kaldıracaksın. Ama bu kalkabilir bak aynen.
Haydi bismillah. Çık çık çık.
Hadi o pembeyi kaldır.
Oo. Oha. Oha. İşte budur be.
Kalktı vallahi kalktı. Ya ben vurunca hiç yerinden kıpırdamadı, ben onu anlamıyorum.
Şimdi dur abi, dur dur dur. Şimdi ben buradan çeki şöyle. Bekle bekle, hepsini kurtaracağız. AtomTR burada ee, kas yok, kasko denmiyor değil mi lan onlara?
Şu şeye vur, pembeye vur.
Ne deniyor lan? Yol acil bil, yok neyse sustum. <laughs> Yol servis falan bir şeyler vardı da.
Abi, <laughs> tamam tamam anladık seni.
Sustum sustum. Şimdi o diye abi lan ciddi misin?
Ben şu maviyle deneyeceğim. Kalktı mı? Kaldı mı? Yine abi tamam, sen bir daha kurtardın mı sakın yapma bak, sakın.
<laughs> Tamam.
Neyse al sen kullan. Ben zaten vurunca şey olmuyor ya, kıpırdamıyor. Ya yanlış yapıyorum ya da host senin üzerine diye pek bir etki yapmıyor benim vurduğum.
Dur bakayım. Şuradan
Bak birini de kurtarsak diğerini boş ver abi. Gene kalır falan.
ne oldu?
Tamam oldu galiba, dur bakayım. Aynen gel gel.
Tamam çık şimdi abi.
Çekeyim mi bu? Ha. Ben de bekle, senle biniyorum lan.
Şimdi.
Benim araba kaldı burada.
Gel.
Beni bekle.
Gel gel gel. Oğlum bu full, bu bölüm full arabalar oldu lan.
Tamam bindim. Vallahi ya. Nasıl becerdik ona da şaşıyorum ama ben başlattım bu mallığı.
Sen başlattın. Harbi sen başlattın.
Aynen.
Kusura bakma.
<laughs> Şeye çıktım orada. Adını bilmiyorum artık.
Oh! Bakayım. Oha! Tamam bu da tamam, bu da tamam.
Ne, düzeldi mi?
Şimdi senin araba gel.
Ha şimdi ona götten vur böyle. Götten der arka yani, yanlış oldu <laughs> biraz.
Gel. Öyle yapacağım gel. Götünden bir tane çakacağım şimdi bak bak bak.
Arkadan vur buna. Dikkat et bak ha, onu da şey yapma. Bıraktırma orada onu.
İnşallah abi inşallah. İnşallah.
Sakin ol biraz. Sakin giriş.
Oba! Geliyor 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 geliyor. Hop! Ve
Hadi ve düzeldi. Çık çık altından, düzeldi o. Yavaş çık.
oldu mu?
Oldu tamam, eyvallah adamsın be.
Tamam budur abi budur. Bayağı bir araba bölümü oldu bu.
Evet uzun da oldu, bence bitirelim yani.
Aynen o zaman hadi bitiriyoruz biz. Haydi o zaman bu bölümden de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne diyordum lan ben? Ne dedim lan ben orada?
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.